Dalmayan, canını feda kılmayan, senin cemalın görmeyen ebedi gülmez Allah'ım. Zari olur aşkın işi, akar gözlerinin yaşı. Senden ayrı düşen kişi didarı gelmez Allah'ım. Bu aşk bir bahri ummandır. Buna haddü kenar olmaz. Delilim sirri Kur'an'dır, bunu bilen de ar olmaz. Süre geldi ezelinden, Pirum Muhammed Ali'den, şarab-ı lem yezelinden içenlerde humar olmaz. Eğer aşığıysan yare, sakın aldanma eyare, hiçbir şey aldanma. Düş İbrahim gibi nara, bu gülken de yanar mı? Olmaz. İşte bu sirri Kur'an'dır, küllü men aleyhi fandır, iki kafiri bir handır, konan keser karar olmaz. Seyfullah sözüne mestir, şeyhinden aldığı derstir. Divanara kalem nistir, ne söylesek kınar olmaz. Ya kızım öyle yavrularım. Geceler uykudan uya, gizli sirler olur ayan. Mahrum kalmaz Allah diyen, yalvar kul Allah'a yalvar. Yalvara sen yalvara, varmayasın yüzü kara, ümmeti san peygambere, yalvar kul Allah'a, bizi daima isteyecek, o ganidir. Kulum, benden iste. Benden iste.
O ki keçir ha, uzun şeyini diye daha. Kapıyı şeydi, unutaydı diye. Ya kefinin örtün, yakası çömlektir, örtün döşeğin, onu de işte, uzundur, çeksin onu.
Kafam var mı kaldı? Koy başı. Yeter o.
Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah, aleyke ya Habiballah.